Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bugün yine yollardayız. Mersin'den Tarsus'a geçeceğim. Burada da otoban var. Otoban da bayağı güzel bir veli nimet buradaki motorcular için, araçlar için de. Arkadaşlar burada yani Mersin'de hani şöyle güzel bir şey var. Mesela şehri baştan başa çevreleyen en aşağıda sahil yolu var. Üstünde işte birinci çevre yolu var. Onun üstünde ikinci çevre yolu var. Onun da üstünde üçüncü çevre. Sonra buçukluk yollar var, yarım yollar var. Bunlar tabii bütün şehri baştan başa alan yollar. Ve en üstte de otoban var. Yani bu otoban hani büyük kolaylık. Ondan dolayı motorcular da gazlamak için mesela öğlen yemeğine falan veya akşam yemeğine bir giderler Adana'ya. Ya amaç tabii ki de burada gazlamaktır yani. Neyse, bu şekilde giderler. Mesela öğlen yemeğini orada yerler. Akşam buraya gelirler falan filan. Buralar için güzel bir veli nimet. Evet arkadaşlar, şimdi bazı videolarımda frenleme hususunu ve viraj hususunu anlattım. Ya bundan sonraki tehlikeli bir kısım var. Aslında ondan önce de ehliyet sürecini bahsettikten sonra artık geldik arkadaşlar en tehlikeli kısma. Yani motoru tanıdınız. Motorun viraj kabiliyetini öğrendiniz mesela. Ondan sonra motorun frenleme hususunda geliştiniz. Ehliyetinizi zaten aldınız başta. Ondan sonra arkadaşlar ne gibi bir sorun olacak? En tehlikeli zamanınıza gireceksiniz arkadaşlar. Bu çoğu kişi için, çok büyük bir çoğunluk için böyledir arkadaşlar. Ben artık bu işi öğrendim. Ben artık profesyonelim hususunda. Yani bunu işi biraz kavradıktan sonra belli bir aşamaya gelince insanlar bunu söylüyor. Ya bu konuda sizi kendinizi frenlemeniz lazım. Nasıl frenleyeceksiniz? Mesela bazıları en başta yapıyor bunu arkadaşlar. Mesela debriyajı öğreniyor. Motoru işte az çok hareket ettiriyor, ediyor falan derken tamam diyor, ben artık oldum. Ben artık bir motor sürebiliyorum diyor. Ve Artık rahat rahat basmaya başlıyoruz. Tehlikeli hareketler yapmaya başlıyor ve yere yapışıyor. Hani siz de böyle olmayın diye bunu anlatıyorum arkadaşlar. Kazaların büyük bir çoğunluğu ben işi artık öğrendim, ben artık acemi değilim denildiği zaman yapılıyor. Ya ben de bu şekilde yaptım. Ben artık tamam oldum dediğim zaman virajda yatırdım motoru. Kamerayla uğraşırken dalgınlığıma geldim. Yani siz arkadaşlar böyle yapmayın. Limitlerinizi bilin ve hiçbir zaman aşırı tehlikeye kaçmayın. Ve gerçekten şunu da bilin ki ben işi öğrendim, kaptım dediğiniz zaman en tehlikeli zamandır. Yani en büyük kazalar, hatta kazaların yüzde, hani büyük bir çoğunluğu diyeyim size, %80'i mi artık diyeyim. Geçenlerde bir okumuştum, bir istatistik verilmişti ama tam hatırlamıyorum. Gene çok büyük bir orandı, %80 veya 90. Ben işi öğrendim dedikten sonra yapılan kazalar. Ondan dolayı arkadaşlar işi öğrendikten sonra, yani virajlama hususunda, frenleme hususunda kendinizi geliştirdikten sonra yani özellikle dikkatli olmaya çalışın. Dikkatli olun. Özellikle racing kullanan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Çünkü onlar daha çok risk almaya çalışıyorlar. Veya naked motor kullanan arkadaşlar için. Ya onun için arkadaşlar dikkat edin. Bu süreçte hani biraz daha o limitlerinizi artık arttırdınız. Atıyorum motoru sürüş kabiliyetiniz yüzde hani 50'lere 60'lara çıktı. Bu hani çok yüksek bir oran. Atıyorum hani motora hakimiyetiniz bu denli yükseldi. Ondan sonra hani biraz o süreçte daha fazla risk almayarak kendinizi o seviyede tutun ve bakın hani nasıl oluyor, daha da alışın o noktalara ve bazı şeyleri refleks yapmaya çalışın. Ya benim nacizane tavsiyem budur arkadaşlar. Ben şimdi ehliyet alma süreci, ondan sonra virajlama, viraj yapma, frenleme, bunları anlattıktan sonra yani bunu da anlatma gereği duydum. Çünkü gerçekten kazaların en çoğu bu şekilde yapılıyor. Böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere.